Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eFootball Mobile serimize devam ediyoruz. Bugün top açılımı yapacağız ve bugün oyuna sonunda Big Time Ronaldo geldi. Aslında bu daha önce geldi tabii ki, 4 gün falan oldu ama ben anca açabiliyorum ve videosunu anca yayınlayabiliyorum. Şimdi hem de bugün en güncel olarak Gareth Bale'ın paketi eklendi. Oyunun eFootball 2025'in ilk çıktığı zamanlarda özel bir paket olarak gelmişti. Şimdi tekrardan geldi. Ama bugün ne yapacağız? Bugün Gareth Bale'ı açmayacağız tabii ki de. Biz bugün Ronaldo'yu açacağız. Ronaldo, Big Time Ronaldo sonunda geldi. Ama yaşlı hale geldi. Abi getirsene genç halini. Zaten bak Konami o da biliyor. Şimdi genç halini getirirse oyunda bu çok güçlü bir kart olacak. Öyle böyle güçlü kart olmayacak. Adamlar diyor ki biz bunu öyle göre 108 yapamayız. Bunun hak ettiği 113, 114 falan diyor. O yüzden biz bunu getiremeyiz diyorlar. Getirmek için uğraşmıyorlar. Şimdi en sonki kadromuz şu anda bu şekilde değil. Ben bunu rastgele kendi eğlence amaçlı yapmıştım. Ama tabii ki en yüksek kolektif işte böyle olmuştu. Şu anda bizim ana kadromuz bu şekilde. Ronaldo'nun da kafacı kartı var bende. Buraya tabii ki Cristiano Ronaldo'yu ekleyeceğiz. Umarım çıkar. En kısa sürede çıkmasını istiyoruz. Gareth Bale'ın paketi de oyunda var. Gareth Bale'ı istemiyorum maalesef. Ronaldo olmasaydı Gareth Bale'ı belki açabilirdim ama Cristiano Ronaldo'nun Big Time kartı daha önemli. Hemen kartı zaten herkes biliyor. 40 yaşındaki bir kart. O yüzden bize lazım hocam. Hepsi, her şey. Ronaldo'nun her şeyi bize lazım. Şimdi ilk topumuzu açacağız. İlk topumuza geçmeden önce bizi ilk defa izliyorsanız abone olmayı unutmayın gençler. Abone olduktan sonra bildirim açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz ve bu tarz videoların, top açılımlarının gelmesini istiyorsanız hemen bir like butonuna basmayı unutmayın. Ve ilk topumuzda şu anda zaten bizim abonelerimiz olan, videoyu her zaman izleyen kardeşlerimiz için gelsin. İlk top sizin için. Haydi bakalım. Onlu'dan bir tane. Hadi Ronaldo direkt bir gelirse zaten var ya mükemmel bir şey olur. Tekten çıkar. Ne oluyor? Ya hep böyle oluyor. Kasıyor ilk başta. Bilmiyorum. Ya ilk başta hep böyle oluyor. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Geçen videoda da bu kim? Ruben Dias geldi. Renkli kart verdi ya. Hayır, ben renkli kartını istemiyorum. Ben Ronaldo istiyorum. Ronaldo gelsin. Başka bir şey istemiyorum. Bu da aramıza yeni katılan kardeşlerimiz için. Bu videoda abone olan kardeşlerimiz için. Açıyorum. Sizin için. Açıyorum. Haydi bakalım. Hiçbir şey mi vermeyecek? 10 tane renkli kart, 10 tane standart kart verecek herhalde.
10 tane standart kart verdi ya. Bir tane bir tekli atacağım. Düzeni bozacağım. Tabii tekliden gelmesi çok zor bir şeydi. Ondan zaten pek bir ümidim yoktu ama. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Lütfen ver ya. Ya yine vermedi ya.
Ertem mouse mu yaptınız?
Bendim.
Yok.
Şimdi Cüneyt, ondan önce Doğan Babacan, ondan önce Ertuğrul Dilek, Hilmi
Mouse mu yaptınız bana buna? Ne diyeyim abi? Yani hoca bunu mouse mu yapıyor Ertem?
Ya arkadaşım sen kimsin ya?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Hadi. Hadi. Renkli kart geliyor. Hadi Ronaldo. Hadi Ronaldo. Üçünden biri geliyor. Ya hayır ya. Bu kim ya? Nuno Mendes geldi ya. Hayır. Ya ben üçlü defans oynuyorum ya. Hayır. Nuno Mendes değil. Ya çok da umurumdaydı yani şimdi Nuno Mendes yani açıkçası arkadaşlar ama ya Ronaldo ya. 7 tane top açma hakkımız var tekli. Tekliden 7 tane, 7'şer tane gidelim. Hadi be. Tekte gelse getirdiğimiz oyuncular vardı. Yani tekli 100 MyClub'dan açtığımız. Mesela Olivier Giroud. Böyle paket açılımında yine Hakan Çalhanoğlu. Bunlar hep bana şeyde geldi. 100 MyClub parasına gelen oyunculardı. Ya hocam hadi bir yap bir güzellik ya. Yap bir güzellik de şaşıralım bir ya. Ne oluyor diyelim bir anda. Ciddi misin sen Konami diyelim. Bir ver bana bir tane. Bak herkes çıkardı Ronaldo'yu ya. Bernardo Silva geliyor. Hayır, Bernardo Silva değil. Cristiano Ronaldo dos Santos. Ronaldo istiyoruz. Şu 4'ten gelirse çok güzel olur. Ya bazı şanslar var ki tekli çıkarıyor. Bazıları var ki son bir oyuncu falan kaldı oluyor. Biz onlardan olmayalım ya. PlayStation'da 107 Pele'yi çıkarttım. Burada çıkartamamıştım. Burada top açılımı yaptım. Ama PlayStation'da yapmamıştım top açılımı. Yani videoda yapmamıştım. Normal 300 MyClub parası atıp 300 MyClub'da tekte çıkmıştı Pele. Burada Ronaldo çıkmadı.
Şimdi hocam bir tane Drogba paketi var. Bu Drogba'yı millet hep ikişer üçer tane çıkarabiliyor. Ben hala hiç çıkaramadım. Şu Drogba paketini bir açalım. Belki buradan Drogba'yı da çıkartırız. Oradan da çıkartamıyoruz ya. Adamlar ya ben TikTok'ta gördüm, adam biri 4. Drogba'sını çıkarmış yani. Nasıl çıkarabiliyor ben anlamıyorum ama bizde işte şans yok. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hadi be bir gel artık, ikisini birden versen bir de mükemmel olur. Yine 10 tane normal oyuncu verdi ya. Ya Konami yapma ya. Konami şu Ronaldo'yu bana ver. Şu Ronaldo'yu bana cidden vermen lazım ya. Hadi Ronaldo. Hadi. Geliyor mu? Yine Mendes olmasın, Ronaldo olsun. Ronaldo! İşte. Cristiano Ronaldo. İstediğimizi çıkarttık hocam. İstediğimizi çıkarttık. Cristiano Ronaldo geldi. İstediğimiz oldu. Ben başka bir şey istemiyorum hocam. Ben başka bir şey istemiyorum. Lan hadi buradan bir de Gareth Bale'i açalım. Kalan hakkımızı da Gareth Bale'i açalım. Bu da geliyormuş. Gareth Bale geliyormuş. Mükemmel bir şey oldu. Hadi lan. Çok gaza geldik. Üçüncü <laughs> İkisini aldık Gareth Bale paketini. Gareth Bale paketinden bunu aldık. Nuno Mendes için de açmama gerek yok artık. Çünkü ben alacağım kişiyi aldım. Cristiano Ronaldo takımımıza geldi. Kalanı da buradan bir şey yapalım. 4 tane top açma hakkımız kaldı. 4'ünü de buradan açalım. Belki Epic gelir, Shevchenko gelir. Ama ya işte Lingard geldi. Stadyum öyle bir yanıyor ki aha dedim herhalde gelecek ama işte kandırıyor Konami. Hadi buradan bir Shevchenko istiyorum aslında. Shevchenko'yu severim ben. Yeşil yanıyor içerisi ama renkli kart. Lukaku'nun renkli kartı geldi. Oynatmam. Niye oynatayım ki mesela Lukaku'nun renkli kartını?
Lukaku'nun epik paketi gelse bile oynatacağımı düşünmüyorum. Abi öyle bir yanıyor ki stadyum sanki gerçekten geliyormuş gibi hissediyor insan ama işte kandırmayı çok seviyor. Son top açma hakkımızdan da buradan açalım ve bu paketten de yüzümüz gülmedi. Yapacak bir şey yok. Şimdi Ronaldo neredesin? Ronaldo, bakın kadro yedeklerimde bu şekilde. Ronaldo güçlendirici kimi ne yapalım mesela? Ronaldo'nun güçlendiricisi nasıl yapılıyor acaba? Şimdi hocam şunu bir otomatik seçimi yapalım hemen. 106 şu an. 106. Güçlendirici var mı benim acaba? Bu mobilde olması lazım ya. Mobilde ben bayağı şey yaptım. 12 tane rastgele var mesela. 12 tane rastgele. Verelim. 107 level yapacak mı? Top taşıma diyor. Top taşımanın bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Şut, kafa falan olursa olur. Pas diyor. Pas. Ne gerek var Ronaldo'ya pas hocam? Düzgün bir şey ver. Ya defans ne? Düzgün bir şey verir misin bir tane? İnadını inadını yapıyor. İnadına inadına. Düello diyor. Düello o da mı defans? Defans olur tabii ki düello da. Ya hepsinde Ronaldo'yu harcamayalım ya. Belki başka ileride lazım olacak ama. Hayır. Başlayacağım açılmaz defansına kankam. Fiziksellik diyor. Yok, işe yaramadı. Fiziksellik de işe yaramadı. Ya bana insanca şut ver, kafa ver. Forvet'e lazım olan her şeyden verebilirsin. Ama bu salak ne yapıyor? Forvet'e lazım olmayan her şeyden veriyor. Abi şaka mısın ya? Hiç hep defansa lazım olanları veriyor. Defans açsan forvet verir. Forvet açtığında defans verir ya. Ya böyle de malca bir sistem olmaz yani.
Siktir git orospu çocuğu Abdülkadir.
Kardeşim kardeşim diye konuşma lan bana.
Hakkını helal etmeyerek öldüler. Hesabını vereceksin.
Bunu 4 kere verdi herhalde. Ya bilerek mi yapıyor? E benim cebini kurtarsın ona ver. Ananın cebi artık ya. Ananın cebi gerçekten. En malcı şeyler nerede varsa gitti en malcı şeyleri verdi. Yok. Hiçbirinde olmadı. Niye olmadı bilmiyorum. Acaba orada bir tane teknik direktörün adını bilmiyorum. Kel bir tane teknik direktör vardı pakette. Ona özel mi oluyor bilmiyorum. Ama artık Şu anda kadromuz bu şekilde, mükemmel bir kadromuz oldu ve Ronaldo takımımıza katıldı. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz hocam. Şimdilik bugünkü videomuzdan bu kadarlık olsun. Online maçta tabii ki deneyeceğiz Ronaldo'muzu. Kendinize iyi bakın gençler. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Aa!